Seyahate çıkacağım. Bagaj hakkım yok. O zaman sırt çantası kullanayım. Ama bu sırt çantasını nasıl hazırlayacağım diyorsan gel sana sırt çantası nasıl hazırlanır anlatıyorum. Belki lazım olur diye koyduğun o saç kurutma makinesi, üç tane ayakkabı, kitaplar, bunlara gerek yok. Bunlar gereksiz yer kaplar ve sonuç olarak sana sırt ağrısı olarak geri döner. Çantayı dizayn ederken en üst kısmına ağır şeyleri koyarsan dengen bozulur ve belin ağrır. Her adımında çantanı düzeltmek zorunda kalırsın. Olması gereken en ağır olan şeyler en altta ve sırta yakın şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Ve sanırım en önemlisi, çantana şemsiye koyacakken bir anda demen ki yaz var, ben şemsiyeye gerek duymuyorum dersen büyük bir hata yaparsın. Çünkü hayat her zaman planlanmadığın şeyleri başına vermeyi çok sever. Bir diğeri, bir bakıyorsun çantanın en altında powerbank, pasaport, acil eşyalar. Acil eşyalarını en dibe koyarsan polis kontrol anında en gerilim dolu anları yaşayabilirsin. Ayrıca çantayı son gece hazırlamak mı? Uykusuzluk, panik ve gerginlikle dolu başlangıçlar mı demek? Gereksiz eşyalar ve lazım olacak şeyleri almamış olabilirsin. Bir de üstüne sabah alarmın çalmazsa vah haline. Bu hatalardan hangisini yaptın? Yorumlarda buluşalım. Yola çıkmadan önce izlemeyen arkadaşına gönder ki o da bu hataları yapmasın. Kaydetmeyi de unutma ki bir sonraki seyahatinde hatasız yola çık. Daha fazla bilgi için beni takip etmeyi unutma.